Merhabalar arkadaşlarım. Barbie Family kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kendimi tanıtacağım. İlk olarak kreşe gidiyorum. 5 yaşındayım. Saçlarım sarı, gözlerim mavi, dudaklarım pembe. Hep elbise giymeyi severim. Evde de terlik giymeyi hiç sevmem. Yani ayakkabıyı giymeyi hiç sevmem ama bir yere gidince mutlak ayakkabı giyiyorum. Ama evde her zaman bacağım açık gezerim. Çünkü neden biliyor musunuz? Hava çok sıcak. Neyse neyse devam edeyim ben. Hobim ne biliyor musunuz? Ders çalışmak. Ama zaten oyun oynamak da var. Ders çalışmak ablalarımı görünce ki ders çalışmak yani izlemek. Fobim ise köpeklerden korkmak. Allah'tan ki ablam Barbie ikinci ismiyle olarak Layla kedi seviyor. Yani kedi aldı. Ben de bu durumdan çok şanslıyım. Galiba söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki soru cevap videosunun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoma ve diğer videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi kucaktan sevgilerimle öpüyorum. Bay bay.